Merhaba arkadaşlar, beni tanıyorsunuz, Emran Bektaş. Yeni bir oyuna başladım. Bayağı da video çekmiyorum, oyun videosu. Ama şimdi çekiyorum. Evet, Pixel format attıktan sonra çekiyorum. Çektim, çekiyorum, çekiyorum, çek. Aa, biraz video ayarları biraz düşük olabilir. Yukarıdaki belki görelim, 12 falan yazıyor. Neydi? FPS galiba onlar. Bu oyunu yükledim. Bakalım nasılmış. Güzel mi kötü mü? Galiba portal gibi bir oyun. Evet, adam eline bakıyor. Güzel. Grafikler güzel mi? Güzel mi? Grafikler şey. Güzel olabilir. O ne lan? Ha. Grafikler güzel olabilir. Daha güzel olabilir aslında. Bu düğme o ne? Açıl. Açılacaksın. Açıl. Bu ne işe yarıyor? Bir dakika. Bunu böyle eklersem. Tamam. Böyle zıplarsam. Onu böyle çekersem. Güzel. Bunu biraz böyle çekersem. Tamam. Bir dakika. Merdiven. Ay, biraz yanlış oldu. Bir dakika, bir dakika. Portaldan daha korkunç oyun olabilir mi? Olabilir. Yani daha zor demek istedim. Aç. Benim en sevdiğim bölüm. Onun videosunu izlemiştim. Böyle zıplayalım. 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 Oraya yok muydu? Ha. Zıplayalım. <laughs> Zıplayalım. Oyunun sesi nedense gelmiyor. Bak ayarlara girelim. Full ama gelmiyor. Uçtum. Uçtum. Siz uçabilir misiniz? Evet, uçabilirsiniz. Kanıtlarım var. Cidden. Kanıtlarım. Oyun videosu, evet. Onu çektiğim video. Hadi açıl. Aferin, bak dinliyor. Tabii beni dinleyecek. Akıllıyım be. <laughs> Daha atlamayı bilmeyen çok akıllı. Ya kayıyor. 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 Kayıyor.
Düşüyor. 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 Kayıyor. Düşüyor. Ne oluyor lan? Allah'ım ya. Videolarda hiç öyle olmuyordu ama. Sadece bana yapıyorlar. Çok iyi. Mükemmel. Çok akıllısın. Çok akıllısın. Çok akıllısın. Heh. Hırsımı senden alacağım. Bozuk çıktı ya. Küpleri bozuk koyuyorsunuz. Sonra bana suç atıyorsunuz. Sen bozdun mu? Sen ettin mi? Allah'ım ya. Burası nereye ya? Yine test. Yine test. Tamam. Böyle yapacağız. Ha. Düşüyor. Anam düşmedim. Hop. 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 Tamam, çok iyi. Şimdi ne diyor? Bir dakika, bir dakika dur. Tamam. Dur, ben bu bölümü hatırlıyorum gibisinden. Oynamamıştım ama hatırlıyorum belki. Nereden bileceksiniz? Akıl küpü, zeka küpü. Ya. Elimde ışıklar yanar. Sarı marı. Sarı, kırmızı en kötü Galatasaray dermişim. Sarı. Dınk, dınk, dınk. Sizce hangi takımlıyım? Sizce? Kayıyor. Kayıyor benimki. Ne buldum. Çok akıllıca. Akıl küpü, zeka küpü. Tamam. Merhaba, merhaba. Ay, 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 ay. Aa, düşmedim, düşmedim. İlk kez düşmedim. <laughs> Bakın, bakın. Hop. Ben Fenerbahçeliyim. Hop, hop. Tamam. <laughs> O kadar yeter. O bölümü ben bir yerden hatırlıyorum. Sanki oynamışım gibisinden. Oraya mı gideceğiz? Oraya mı gideceğiz? Tamam. Onu böyle açarsak. Açılmıyor. Neden açılmıyor? Sorun mu var makinede? Bana söyleyin hemen. Makinede sorun var. Diop, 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 diop. Tamam. Tamam. Diop, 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 diop. Diop, diyoruz, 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 diyoruz. Yes, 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 yes.
Olamaz. Görmezlikten gel. Ha. Kapı kapandı. Kapıyı kapatamazsın. Tamam abi kapatabilirsin. Abi tamam kapat, şaka yapmıştım. Ya abi tamam ben kapat. Abi kapatabilirsin, ben şaka yapmıştım. Tamam. O da olur. O da olur. O da olur. O da olur. Yani o da olur. Amaç ne? Amaç ne? Amaç. Buraya zıplayınız. Amaç o. Oraya zıplayınca ne olacak ya kardeşim? Zıpladık olmadı. Bozuk çıktı makine. Bozuk makineler satıyorlar. Test 0. Teste 0 veriyorum evladım. Oturabilirsin yerine. 0'da 0. 0 veriyorum 0. Anlamıyorsun, anlamıyor. O bölümü nasıl geçeceğiz? Söyle bana. Ben bu bölümü nasıl geçeceğim? Çok güzel. Orada yer varmış ya. Ben de diyorum. Oraya çıkacağız galiba. Orada sanki delik var gibi. Ama orada da var. Hay Allah'ım ya. Hay Allah'ım. Kayıyor. Allah. <laughs> Hoppala. Hoppala. Hoppa. Hoppala. Oh, telefon çalıyor. Telefon. Telefon çalıyor. Kimin telefonu bu lanet telefon? Susturun. Telefon, telefon. Aha bir level geçtik. Oley. İlk kez bir level. Çık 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 çık. 1 2 3 la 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 la. Bam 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 bam. Çok zor bölüm ya. Of çok zordu. Ay çok zorlandım ya. Ay çok zorlandım. Ay çok zor. Ay çok zor bir oyun ya. Çok zor bir oyun. Ciddi diyorum. Ciddi diyorum. Çok Ya bu oyunda çok hile yapılır var ya, bak ben söyleyeyim. Yine kaydı. Ben diyorum o kayıyor ya. Kayıyor ya o. Ben demiyorum ha. Demiyorum kayıyor diye. Oyun bozuk ya da. Hop. Oyun bozuk. Oyun bozuk. Bozuk oyun. Bozuk oyun. Bozuk oyun. Bozuk oyun. Bozuk oyun. Oyun bozuk. Ha <clears throat> ya hadi ya. Çok hızlı zıplıyor. Oraya bile zor çıkıyor. Ya ne istiyorsun? Söyle. Ama bak planım var. Planım var. Kaymamak için bir plan. Aslında onun başka yolu da vardı. Ya bunu oyun yapan çok gerizekalıymış ha. Vallahi bak onun başka yolu da var. Hı. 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 Bir düşünelim. Bu oyuna biraz hile yapabilirim. Hilelerken ne hile istemek istedin? Dur bir dakika, hile yapacağım. Hile yapabilirim belki. Onu böyle yapabilirsem oraya zıplarım. Çok akıllıca. Onu böyle yapabilirsem. Aha, yapamam. Bir dakika, bir dakika. Yapamam. Yapamam. Yaparım sanmıştım ama. Yaparım. Yaparım sanmıştım ama. Yaparım Ah. Akılsız. Geri dön. Ama bu bölüm yapacağım. Hilesiz hem de. Belki. O bu düğmeymiş ya. Onun başka yolu yok mu acaba? Bir geri dön. Bir geri dön. Geri döndüm mü? Dön. Bir gel. Gel bir gel. Heh. Ah! Ama dur, başka yolu da var. Var var. Var var. Onun başka yolu da var. Var var. Zıpla.
Nasıl geçmiştim ben onu? Geçmiştim, oynamıştım. <laughs> Hem de hile yaparak geçmiştim. Ama böyle kod yazarak değil. Geçmiştim, geçmiştim. Geçmiştim. Unuttum, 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 unuttum. Bana gelme. İstemiyorum seni. Hiçbir zaman. İstemiyorum. İstemiyorum seni. Hiçbir zaman istemiyorum. Git başımdan, istemiyorum seni. Tamam. Böyle uçuyor. Ben yine uçacağım. Bir dakika. Yes, işte hile, hile. Hile yaptım. Hile, hilenin sonu. <laughs> Evet, orada da aynısı var galiba. Galiba. Buraya böyle zıplarsam ne uçarım galiba. Orayı ben geçmiştim. Yine geçmiştim. Orayı hile yapmadım. Keşke bir şey olsun. Portal silah. Ama sadece şey olacak. Bu çekme. Ra, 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 ra. Hey, bak bam bam bam. Nasıl geçeceğim? Nasıl geçeceğim? Nasıl geçeceğim? Söyle bana. Söyle bana rap. Söyle. Söyle nasıl geçeceğim? Ha buldum. Yine buldum. Yine uçtum. Yine geber. Yine uçtum. Ya abi ya. Yapamazsın onu bana. Hile var mıdır acaba onda? Bir dakika, hile yapacağım yine. Belki yaparım. Belki yaparım. Belki. Hoppa hoppa hoppa. Hile hile.
Hila, hila, hila. Hile, hile yapamazsın. Yasak hile yapmak yavrum. Tamam. Hızlı olacağız. Çok hızlı. Hem de çok hızlı. Ah! Belki yapardım. Ne yaptım ben şimdi? Yaptım. Bunu hile yapamayarak yapmıştım. Yapamayarak, yapamayarak. Yapamayarak, yapamayarak, yapamayarak. Yapamayarak. Çok garip. Yapamayarak. Yapamayarak mı? Oha, tamam. Ayıp abi. Tam burada bir şey arıyordur herhalde. Bunu nasıl alacağız şimdi? Nay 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 nay. Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Onu yaptım. Yine yaparım. Yapacağım. Yaparım. Çok kolay. Sadece canı getirecektim. Yanlış yaptım. Ben yanlış yaptım. Ben yanlış yaptım. Bay bay. Woohoo. Ateş ediyorum.